Başla deyince başlayacaksın.
Tamam.
Ha. Başlasın mı hocam?
Başlayın lütfen.
Ee, hekimlik yaparken yoruluruz. Arada böyle o baklavalar yeriz, fallar bakarız. Operadan e, bir balerin hanım, e, adını da söyleyebilirim Vesile diye. Siz belki tanırsınız, Kubilay Çalıkoğlu'nun e, foto muhabiridir. Onun eşidir Vesile. Vesile Hanım hastaneye geldi. İki derede bir arada benim falıma baktı. Falda ne?
Hangi hastane efendim bu?
Belediye hastanesi. Falda
Evet.
Ankara Belediye Hastanesi.
ne çıktı biliyor musun? Falda ne çıktı biliyor musunuz?
Ne çıktı efendim?
En kısa zamanda sizin bir sütlü kahve renginde Volkswagen'iniz olacak. Ben gencecik doktorum. Para kazanacağım da Volkswagen alacağım da hale hale. Efendim ben para kazanacağım da Volkswagen alacağım da benim için hayal. Daha yirmi beş yirmi altı yaşım, yirmi yedi yaşındayım. Sütlü kahve Volkswagen. Allah, ben bunu kafaya yazdım. Bir yıl geçti. Yaz geldi. Ben gittim. İki tane çocuğum var küçücük, annem bakıyor. Annemin yanına onlara e, hafta sonu e, hizmet götürüyorum. Hafta içinde de çalışıyorum. Muhasebeci aradı. E, dedi ki e, benim muayenehanem var. E, pardon, muhasebeci aramadı. Bir tane arkadaşım e, bir sürpriz var ya, istersen gel. Ya ne sürprizi, benim yirmi gün iznim var, yirmi günümü tamamlayayım ondan sonra. Vallahi gel, çok sevinirsin. İznimi bitirmeden geri geldim. Muayenehanenin kapısında bir tane sütlü kahverengi Volkswagen. Şimdi e, çok para harcıyorum. Giderken arkadaşıma, muhasebeciye dedim ki e, bir para gelecekti hastanın birinden. Onu beni de, benim bu paramı siz bir arkadaşıma teslim edin. Onu da kalsın, yanıma alırsam harcayacağım. Arkadaşım da benim Volkswagen sevdiğimi biliyor. O parayla nasıl becermişse, cüzi de bir para. Bana eski püskü sütlü kahverenginde bir Volkswagen almış. Geldiğimde tatil dönüşü bir tane Volkswagen. Onu unutmam mümkün değil.
Mümkün değil.
Arkadaşım bana yaptığı o iyiliği jesti de unutmam mümkün değil. Şöyle, yalnız çok eskiydi. Ben onun bakımıyla uğraşamadım. Beceremedim daha doğrusu. Motoruna baktıramadım. Sonra Volkswagen'i ben gene Volkswagen e, ikinci kasa su plakalı bir başka Volkswagen'le değiştirdim. E, ne der, ne denir ona? İkinci Volkswagen'in adı nedir? E, yani bir üst şey. Söyler misin?
Model yılı mı?
Model değiştirdim.
Model değişti.
Evet, bu sefer bir kırmızı Volkswagen'im oldu.
Peki o bu ilk şey aldığınızda yıl kaçtı efendim? İlk o kahverengi
Ee, yetmiş beş, yetmiş yedi.
yetmiş yedi.
yetmiş üç Volkswagen'di.
yetmiş üç bakayım.
yetmiş yedi'de benim Volkswagen'im olmuştu.
Hala, hala onlar dipdiri koşuyorlar.
Var var, dipdiri duruyorlar. Ben biliyorum, takip ediyorum.
<laughs>
<laughs> Sevindim. Ee, hoşuma da gitti. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sağ olun.